Yukarı çıkan bir merdivenimiz mevcut. Karton piyerler yapılmış. Hemen giriş kapısının sağ tarafında oturma odası. Gayet ferah. Kalorifer petekleri yapılmış, takılmış. Balkondan İskenderun'un görünüşü. Hemen sağ tarafta A V M var. Sol tarafta hastane yolu. Bir koridorla içeri doğru giriyoruz. İlk sol tarafta tuvalet. Hemen onun yan tarafında banyo, duşakabin. Yan yana iki tane oda var. Odalarımızın birincisi balkon kapısı mevcut. İkinci odamız.
Dubleks binamızın alt katı bu. Üst kat çıkış merdiveni hemen mutfağımızın içerisinden gerçekleşiyor. Mutfak kapının giriş kapısının hemen karşısında gayet güzel mutfak dolapları yapılmış. Planlı bir mutfak. Mutfağımız aydınlık. Penceresi mevcut. Şimdi üst kata çıkıyoruz. Üst kata çıktığımızda hemen ilk yer, ilk mekanımız oturma yerimiz. Yazın sıcağında küfür küfür esiyor. Güzel bir terası var. Yine üst katımızın özel bir yine tuvaleti var. Banyo şeklinde duşakabin koyabileceğiniz bir yer mevcut. Yine aşağı inmeden ihtiyaçları giderilebilecek bir mutfak. Mutfağın karşısında yine bir odamız mevcut. Yerler seramik. Yine arka tarafta bir terasımız daha mevcut. İskenderun Yeni Devlet Hastanesi manzaralı. Çok çok güzel bir esintisi var. Bu arada kapı çalıyor.